Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Irmak.
Ben Nisa arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en iğrenç şeylerini tadacağız.
Bebek mamalarını tadacağız arkadaşlar.
Evet, kokularına baktım. Gerçekten neden bebeklerin tuvaletleri bu kadar iğrenç koktuğunu anladım.
Kokuyor.
Çünkü bunlar da iğrenç gerçekten. Daha tatlarına bakmadık.
<laughs> Hangisinden başlayalım?
Ya köpek maması gibi kokuyor ya.
Şundan başlayalım. Şundan başlayalım mı? Karışık meyveli yulaflı.
Tamam, ben suyumu hazırlayayım.
Benim de burada.
Burada sularımız var.
Dayanamayabiliriz.
Evet.
Kaşığımı da aldım.
Irmak da Bursa'ya gelmiş. Bakalım.
Aslında bu böyle karışık meyve suyu gibi kokuyor.
Ketçaplı bir şey kokuyor.
Karışık meyve suyunun içine ketçap koymuşlar. O kadar olmaz Nisa.
Ya ama çok kötü tadı.
Şöyle al.
Ya bu kadar. Ya ucundan bakayım.
<laughs> Nisa şöyle ya.
Gerçekten benim midem o kadar.
Tamam yeter. Aldık. Bir.
2, 3.
Ya bu bildiğin şekersiz meyve suyu. Bir dakika. Vallahi şekersiz meyve suyu yapmışlar.
O kadar da fena değil yani. <laughs> Abarttım.
Denesene mi?
Ama kokusu kötü. Harbi kokusu kötü.
Şekersiz meyve suyu gibi bu. Ben bunu yerim canım istediği zaman.
Yani bu yenir bence. Yediğimiz şeyi gösterelim.
Kenara koyalım. Gösterdim ben.
Bunu yedik ama tadı fena değil. Diğer iki tane kaldı şimdi. Biri sütlaç.
Ay bundan çok şüpheleniyorum.
Şu an muzlu yoğurdu. Evet ya.
Muzlu yoğurtlu. Tamam, muz ve yoğurdu karıştıracak güzel olur da. Of çok kötü kokuyor. Bozulmuş süt gibi kokuyor.
Çiğ yumurta gibi kokuyor ya.
<laughs> İğrenç kokuyor.
Bir de az oluyor ya.
<laughs> Ne yapayım Nisa? Hepsini böyle bir kaşıkla mı alayım Nisa?
Böyle alayım mı?
<laughs>
İyi ki çay kaşığı getirmişim ha.
Tatlı kaşığını düşünemiyorsun. Bir.
Dur.
Bir.
1, 2, 3.
İki. Üç. <laughs>
Diğeri daha güzel.
En son ondan yiyeceğim ben. Ağzımın tadını düzeltir.
Böyle çiğ yumurta gibi bir tadı var. Ama bence yenmez yani. Gerek yok.
En kötüsünün bu olduğunu düşünüyorum ben. Sütlaç. Öf çok kötü kokuyor. Cidden bak, bozuk sütlü çiğ yumurta kokuyor.
Dur bakayım. Bu.
Ama cidden sütlaç kıvam var. <laughs>
Bunun kıvamı daha farklı. Neden böyle?
Sütlaç. Ay bu çok aldım ben. 1, 2, 3.
Bir dakika ya, bir garip geldi.
Tadını alamadım ben.
Ben de.
1, 2, 3.
İdare eder bu.
Yani en güzellerinden biri bu bence.
Muzlu yoğurtlu çok kötü.
Sütlaçı sevmezdim ama fena değil bu.
Bu çok kötü.
Yani bildiğiniz tatlı ama sadece şekeri az yani.
Tarçın var içinde.
Bir de daha hafif diğer tatlılara göre.
Biz bu sütlaçı bir de karışık meyveli olanı beğendik yani.
Ama muzlu yoğurdu yani tadı, bunun tadı yok gibi yani.
Biz bunu direktmen atalım.
Tadını aldığınızda da böyle çiğ yumurta gibi bir şey yani, gerek yok bence buna.
Bir dakika, ben sevdim.
Evet. Yiyor ya. Seni geri bebek yapalım mı Irmak?
Olmaz. <laughs>
Ben sütlacı yiyeceğim ya, beğendim.
Garip hissediyorum. Şu an kendimi bebek gibi hissediyorum. İnga. <laughs>
Hatırlıyorum ben böyle, ben eskiden yani şu an nasıl bunları küçükken sevdiğimi anlayamıyorum yani.
Özellikle şunu yediysem ben. Şunu yediysem intihar edeceğim.
Muzlu yoğurt.
Muzlu yoğurdu yediysem intihar edeceğim.
Ben daha çok meyveli olanları severdim küçükken.
Aynen, meyveler daha güzel.
Ben sevmem mesela. Böyle hani yulaflı falanlar var ya.
Bu yulaflı. <laughs>
Ama bu daha güzel bence ondan.
Bence de sütlaç daha güzel. Karışık meyveli yine böyle çok aşırı şekersiz bir şey. Sütlaç biraz daha hani hafif de olsa bir şekeri var içindeki.
Tatlı herhalde olacak o kadar da. Ama şekeri diğerlerine göre daha az ve hafif. Malzemesi de daha az.
Bir dakika. Şeker var mı bunda? Hindistan cevizi yağı bile var. Bu nasıl yağ? Şey. Aa, şeker var.
Ama az koymuşlardır. Onun şeker dediğini.
Evet, pirinç bile var içinde. İçinde olmayan şey yok herhalde. Bir sürü vitamin.
Evet yani şu anda bugünlük bu kadar değil. Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar.
Videomuz biraz kısa oldu ama.
5 dakika yeter be ya.
Evet. Bizim beğendiklerimiz sütlaç ve karışık meyveli yulaflı.
Karışık meyve.
Diğerlerine zaten bakmadık çünkü beğenmeyeceğimizi kendimiz tahmin ettik.
Ya zaten pahalı.
Muzlu yoğurtluyu ben beğenirim diye düşünmüştüm. Normalde annem yapardı.
En nefret ettiğim oldu.
Ama şu an yani gerçekten çiğ yumurta gibi bir tadı var. Hiç beğenmedim. En çok ben sütlacı beğendim.
Çok konuşuyorsun. <laughs>
Sen en çok hangisini beğendin?
En çok sütlaçı beğendim. Sonra karışık meyveli. En son en beğenmediğim de sanırsam evet bu. Kesinlikle bu. Tamam, çok konuştuk. Bence artık videoyu bitirelim.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone.
Hoşçakalın.